Merhaba, ben kadın doğum uzmanı Doktor Pınar Celtemen. Umarım herkes iyidir. Bu hafta sizlerle yine tüp bebek yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Tüp bebek yöntemleriyle ilgili çok soru aldım çünkü. Özellikle erkekle ilgili problemlerden bahsedeceğim. Toplumumuzda maalesef erkekler problemleriyle ilgili doktora başvurmaktan çekinebiliyor. Gebe kalınamadığı takdirde de eşle birlikte erkeğin de mutlaka değerlendirilmesini istiyoruz. Erkekleri öncelikle sperm analizinin değerlendirilmesi için yönlendiriyoruz. Sperm bozukluklarında hareket, sayısal ya da yapısal bozukluklarda tüp bebek yöntemlerinden faydalanabiliyoruz. Maalesef günümüzde de spermdeki problemlerle çok sık karşılaşıyoruz. Özellikle sayısal problemler, iş hayatının getirdiği zorluklar, sigara, alkol kullanımı, bunlar çok etkileyebiliyor. Tüp bebek yöntemleriyle spermin kat etmesi gereken yolu ya da yapması gereken işlevi biz laboratuvar ortamında adı üzerinde tüpün içerisinde gerçekleştiriyoruz. Gelişen embriyoyuysa tekrar ana rahmine yerleştiriyoruz. Bu tedavilerin başarısı sağlıklı bir anne ve sağlıklı bir baba adayına bağlı. Her iki cinsiyet de ne kadar vücuduna iyi bakmış, dinç, dinamik olursa üretecekleri bebek de o kadar sağlıklı oluyor. Tedavimizin başarısını öncelikle hastalarımızın genel sağlığına borçluyuz. Ardından da uygulanan teknikler ve kişinin tecrübesi çok önemli. Çok önemli bir nokta tüp bebek laboratuvarı. Genelde hastalarımız tarafından çok belki araştırılamayan, bilinemeyen bir nokta. Laboratuvar bizim için elimiz, kolumuz, ayağımız, her şeyimiz. Laboratuvarda sizden alınan yumurta hücresi ve sperm hücresi en uygun şartlar altında en kaliteli şekilde döllendiriliyor ve tekrar bir bebek oluştuktan sonra ana rahmine yerleştiriliyor. Laboratuvarın başarısı bizim klinik başarımız, yani hekim olarak ve çift olarak sizin başarınızı da çok etkiliyor. Bu yüzden ehil ellerde her şeyin uygulanması gerekir. Gebe kalmakla ilgili problem yaşandığında, çiftler bize başvurduğunda teknolojik olarak elimizden gelen tıbbi yeni imkanların tümünü kullanabiliyoruz. Ancak hastalarımızın da psikolojisinin ne kadar önemli ve değerli olduğunu farkındayız. Sonuçta karşımızdaki iki insan, evet çocuk sahibi olmak çok güzel ama öncelikle kendi psikolojileri ve sağlıkları önemli. Bu açıdan da onlara olan desteğimizi de elimizden geldiği kadar sürdürmek istiyoruz. Toparlamam gerekirse kadın hastalarımızı mutlaka adetlerinin ikinci ya da üçüncü gününde eşleriyle birlikte muayeneye bekliyoruz. İlk jinekolojik muayenemizden sonra yumurtalıklarda, rahimde herhangi bir problem yoksa kişiye özel bir tedavi planı hazırlıyoruz. Erkek hastamızın da sperm analizi için sperm örneğini alıp laboratuvarda değerlendiriyoruz.
Ardından kadından gelen yumurtalar ve erkekten gelen sperm hücreleri laboratuvar ortamında, dış ortamda birleştirilerek bir embriyo oluşturuluyor. Bu embriyo da yine kadının sağlığı takip edilerek en uygun zamanında rahim içine yerleştiriliyor. Aklınıza gelen tüm sorularınızı bana sorabilirsiniz. Haftaya bambaşka bir konuyla görüşmek üzere.